Milli arada en çok da Mesut konuşuluyor.
Evet. Mesela Trabzonspor maçında Mesut Özil oynar mı acaba?
Yani
En çok konuşulan, merak edilen bu. Sizce oynar mı hocam?
bence oynar. Ben olsam oynatırım. Yani o da şu, çok çok net konuşuyorum.
Hocam ben olsam oynatırım diyorsunuz. Yani oynayıp oynamayacağını kesin bilemiyoruz mesela.
Evet. Bilemeyiz ama bak bir kasığından ya Altay maçına gittiler.
Bu kadar tartışmalardan sonra bile bir şey diyemiyoruz yani.
Kasığından rahatsız dediler, oynamadı. İki, geçen haftaya bakıyoruz.
Hatay maçı.
Grip oldu.
Hatay maçında dinlendirildi Olympiakos maçı düşünülerek.
Hatay maçında hayır, dinlendirildi.
Olympiakos maçında grip oldu.
Olimpiyates'te grip oldu.
Evet.
Altay maçında da kasığından sakat olduğu için oynamamıştı.
Evet.
Şimdi insanlar buna inanmıyor. Ben demin şeffaflık dedim. Ya benim de kafam karışıyor. Biri kalkıp diyorsa ya hocayla Mesut arasında sorun var. Hatta bu hafta formayı da attı.
Sorun yok hocam.
Şimdi biri bunu diyorsa benim kafam karışıyor.
Şimdi diyorlar ki formayı malzemeciye attı.
Ya <laughs>
Nasıl attım? O fotoğrafları ben gördüm. Benim muhabirim çekti. Kare kare 10 tane var.
Öyle bir açıklama geldi ama.
Bir dahaki programda getireyim yani, arka arkaya koyalım.
sence kime attı?
Kimseye atmıyor hocam. Yürürken yüz düşmüş, alıyor böyle atıyor.
Tamam, şimdi Mesut'un mutlu olması mümkün mü?
Sonra arkasından
Bir saat ısınmışsın. Bakın hangi futbolcu olursa olsun. Bunu biz devamlı yaşadık. Ya yemin ediyorum genç takımdan bir futbolcuyu alın. İlk defa A takım kadrosuna girsin. Deyin ki ısınmaya kalk. Büyük bir heyecanla ısınmaya gider, ısınır ısınır. Artık 5 oyuncu değiştiriyoruz ya. 5. oyuncuyu oyuna sokacağınız anda onun suratı düşer. Ya dur, A takıma daha yeni geldin. Belki hazır bile değilsin. Mesut'un da suratının düşmesi gayet doğal. Ama biz ne yapıyoruz? Orada bir sorun var mı yok mu tartışmalarına biz buradan körükle gidiyoruz.
Ya tabii kulüp açıklaması esastır. Kulüp bir sorun yok diyor.
Takımdan hem hocadan hem futbolcudan veya kulüpten resmi bir açıklama gelmiyor. Ama işin gerçeği de o futbolcuların, ki hoca da bundan çok mutlu olması mümkün değil. Ben Mesut'la ilgili sadece şu kadarını söyleyeceğim. Benim görüşüme göre futbol bir akıl oyunudur. Bakın, futbol bir akıl oyunudur.
hocam siz elinizde Mesut olsa oynatır mısınız, oynatmaz mısınız?
Şimdi oraya geliyorum. Pereira'ya sordular nasıl bir santrafor istersiniz diye. İlk söylediği şey akıllı ve zeki santrafor isterim dedi. Ya sen santraforun akıllı ve zekisini istiyorsun da orta saha oyuncusunun, defansın, kalecinin akıllı ve zekisini istemez misin? Mesut gibi futbol aklı, futbol zekası kimde var ya? Elinde böyle bir futbolcu varken bu futbolcuyu oynatmamanın çok özel nedenleri olması lazım. Olabilir. Bu nedenler varsa da ben Pereira olsam çıkarım açık açık. Bunu kamuoyuyla da paylaşırım ya. İyi niyetliysem. O yüzden bakın Mesut'u oynatmak, Mesut için ne diyoruz biz? Mesut fiziksel yönden çok iyi değil, koşmaz. Ya biz koşan bir Mesut'a mı yoksa Mesut'un aklına mı ihtiyaç duyuyoruz? Mesut son oynadığı lig maçında Fenerbahçe'nin en çok koşan futbolcusuydu. 22 futbolcunun ikinci sıradaki en çok koşan futbolcusuydu. Bakın şunu yapabilir Mesut.
İşte Mesut'un arkasındaki rakibe bir pas atar rakip. Mesut bir koşar, büyük bir hışımla üzerine doğru gider, şöyle bir kayar, topu alamaz. Bütün millet ayakta alkışlar. Vay Mesut ne kadar koşuyor, ne kadar savaşıyor diye. Bu bir tarzdır. Bir de o top o futbolcuya atılmasın diye Mesut doğru pozisyon alır. Bakın 2 metre yürür, yürüyerek doğru yerde durur. Doğru yerde durduğu için ona top atılırsa hiç koşmadan araya girer, alır veya hiçbir şey olmasa da ona pas atmasını engeller. Ya hangisine daha çok ihtiyaç var? Benim için ikinciye ihtiyaç var.
Pereira'nın mutlaka faydalan.
Hocam ben de Pereira'yı oynatmak zorunda değilim. Yani mecburum. Takımın patronu benim.
Hayır.
Niye benim üzerime baskı yapıyorsunuz diyor adam da.
Hayır, şimdi şu var. Bak ben Mesut'un oynaması gerekir diye düşündüğüm özelliklerini sayıyorum. Şimdi Pereira diyebilir ki ya Ahmet Hoca, Mesut senin söylediğin kadar akıllı, zeki değil. Der ki o senin söylediğin kadar doğru pozisyon almıyor. Der ki aldığı topları rakibe atıyor. Bunu dediği anda zaten ben diyeceğim Mesut oynamamalı diye. Veya Mesut'u oynatır. Mesut benim yapar dediklerimi yapmadığı anda ben diyeceğim Mesut ayıptır ya.
Siz sadece net bir açıklama gelmesi gerekir diye düşünüyorsunuz Pereira'dan Mesut konusunda.
Yani mutlaka ve de teknik adam olarak bakın bizim görevimiz şudur. Benim takımımda bulunan en kaliteli futbolculardan oluşan bir kadroyu beraber oynatabileceğim sistemi bulmak, geliştirmek, onu saha içinde oynatmak. Günümüzde herkes kaliteli futbolcu arıyor sevgili Ezgi. Mesut'un kalitesinden bir şüphemiz var mı?
Hocam bu sistemde oynamaz diyorlar.
Ya bu sistemde de oynar benim görüşüme göre ama bu benim görevim değil. Bakın ben genel konuşuyorum.
Bu sistem dediğimiz ama ne?
Hocanın
Yani mesela bir önceki maçta Pereira'nın sistemini değiştirdiğini gördük biz. Yani 3-4-1-2 şeklinde oynadığını gördük ki bu diziliş aslında hocam siz daha iyi bilirsiniz. Tam da Mesut Özil'in oynayabileceği istediği bir sistem değil mi?
ya Mesut'u şu an oynadığı sistemde 3, 4, 2, 1'de oynatıyorsa o 2'nin sağ tarafında da sol tarafında da kullanır. Mesut sol ayaklı, oyunu genişletmek istiyorsan özellikle sola koyabilirsin.
Hı hı.
Çünkü hele hele Ferdi'yi solda kullanıyorsan orta sahanın solunda zaten sol ayaklı gelip de direkt orta yapacak kimse yok. Oyunu daraltmak, bu ikili ikili topları aldığı zaman direkt kaleye gitmelerini istiyorsan, ceza sahasına girmesini istiyorsan buraya da Mesut'u koyabilirsin.
Hı hı.
Bu Mesut'un şu anki 2-1'de oynayabileceği çok iyi bir yer. Yok bu hafta olduğu gibi 1-2 oynuyorsa da o bir zaten Mesut için biçilmiş kaftan.
Zaten Mesut.
He, sadece adı Mesut diye değil. Eğer ondan beklentilerinizi yerine getirmiyorsa onu oynatmamak, onu oyundan çıkarmak sizin en tabii hakkınız.
Ama kamuoyu da haklı bir şekilde diyor ki elimizde böyle bir kalite var.
Soruyor.
O kalitenin şu an en azından bir şans aldığını görmek istiyoruz biz. 90 dakika oynadığı maçta Mesut'un performansı bence iyiydi.
Peki. Murat Özbostan, sizce Mesut Trabzonspor maçında 11'de olur mu?
Yani bu kadar bu
Sizce ne düşünüyor Pereira?
Bir ilave daha yapacağım sonra.
tartışmalardan sonra tabii buyurun abi, buyurun.
O da şu. Emre Belözoğlu geldi.
Hı hı.
Bakın geçen seneki Fenerbahçe'yi anlatıyorum. Emre Belözoğlu geldi. Denizli maçı 1-0, Yeni Malatya maçı 1-1. Ondan sonra oynadığı maçlar. Gaziantep 3-1, Başakşehir 2-1, galibiyete Kasımpaşa 2-1, Alanya'da 0-0, Erzurum'da 3-1. Fenerbahçe nereden nereye geldi? Fenerbahçe'nin son oynadığı maçlardaki orta sahasını sayıyorum. 6 numara Josef Souza. Sağ açık Mesut. Sol açık Pelkas. Ortada Sosa'nın önünde İrfan Can ve şey var. Bir maçta Ozan var, bir maçta da Mert Hakan var. Bakın bizim koşmuyor dediğimiz, bizim kalitesi yüksek 5 tane oyuncu Emre Belözoğlu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maçta arka arkaya orta sahada veya kanatlarda kullanmış. Geçen sene ki Sivas maçını alsalardı şampiyon olacaktı bu takım.
Hı hı.
Sivas maçına da öyle çıktılar. Geçen sene 5 tane böyle kaliteli futbolcuyu kullanan bir Fenerbahçe şu an orta sahada 2 futbolcuyla oynuyor. Gustavo ki bu bahsettiğim kadroda Gustavo yedekti, sonradan giriyordu.
Evet.
Tercih edilmeyen kaliteden <laughs> dolayı Gustavo ve onun yerine işte Zayis geliyor, Crespo geliyor, işte Mert Hakan geliyor. Ya iki tane orta sahayla oynuyor Fenerbahçe bu ara. O yüzden bu değişen oyunu da Fenerbahçe'nin çok ciddi bir şekilde sorgulaması lazım. Kalite dedik. Fenerbahçe'nin son oynadığı maçın kadrosuna bakalım. Bizim uluslararası seviyede diyebileceğimiz teknik kapasitesi yüksek kaç futbolcu var bir sayalım onu hep birlikte. Bak ben 5 tane sadece orta sahada saydım.
Evet.
Geçen sene Valencia bunların önlerinde oynadı. Ki defans dahil olmak üzere. O yüzden olayı bir bütün olarak bence konuşmak lazım.
Peki. Murat Özbostan?
Ben bu kadar tartışmalardan sonra yedek soyunduracağına ihtimal vermiyorum. Çünkü eğer öyle bir şey olursa yani yapılan eleştirilerin ne kadar haklı olduğu gibi bir tablo ortaya çıkar.
Hmm. Hmm.
Bu nedenle
Bir de artık bu durum biraz maçların da önüne geçmeye başladı.
yani maçların tabii sonuçlar iyi olduğu için aslında çok tartışılan bir nokta oluyor ama sonuçlar olumsuz olduğunda daha çok konuşulacak bir konu.
Yani şu an bunu konuşuyoruz mesela. Evet.
Tabii ki hocanın kendisi işte geçen gün bir Açıklaması vardı. Yani bu konudan çok sıkıldığını, işte kendisiyle her maç öncesi konuştuğunu, durumunu anlattığını gibisinden bir açıklama. Yani tabii ki toplum ya da Fenerbahçeliler ya da futbol severler de sonuçta bu kadar önemli bir oyuncunun, bir dünya yıldızının 85'te oyuna girişini de yadırgıyorlar. İşte 1 saat 45-50 dakika ısınmasını da yadırgıyorlar. Yani şimdi burada somut olan veriler var. Her ne kadar bu konuda yapılan açıklamalarda hayır kardeşim siz medya olarak bu algıyı yapıyorsunuz dense de yani hayır söylenmesin mi, konuşulmasın mı, tartışılmasın mı? Yani eğer bir oyuncu bir maç oynayıp bir maçta 85'te oyuna giriyorsa işte bundan sonraki süreçte tribüne çıkıyorsa, kaptanlığı bir maç olup bir maç olmuyorsa dolayısıyla da insanlar merak ediyorlar. Yani bu adam niye oynamıyor diye.
Ne yaşanıyor?